Geçelim arkadaşlar. Birlikte oyunun ikinci bölümünü oynayacağız. Evet, çok güzel bir alkış alayım lütfen oyunun ikinci bölümü. Ve buraya bankada şey yapacağım. Ben sözümü tutacağım. Kara borsadan evet bir gün silah alacağız. Kara borsacıya gideceğiz. Ama kara borsacının yerine nerede olduğunu bilmiyorum. Dövülüyor mu? Kim dövüyor lan beni? Arkadaşlar hadi sizce şu kutuları açalım ya. Evet, bekliyorum hala. İnşallah şu an buraya biri girmez. Gelme. Hayır, sakın gelme. Ne geldi? Yakut yüzük geldi. Durun. Şu dördünü de açalım arkadaşlar. Bir dakika, benim telefon çalıyor. Durun. Arkadaşlar biri aradı. Arkadaşımdır ya. Saka saka. Biri aradı da kim aradı bilmiyorum. Kapattı. Konuşmuyordu. Biraz sesler geliyor. Ne oluyor anlamadım. Bilmiyorum. <coughs> Benden biraz hastaymışız. Oo. Altın çubuk. Altın çubuk yüz T L diyor ya. Fakir. Fakir altın çubuk seni. Arkadaşlar evet, bu da sonuncusu olacak. Ama bunlar çok yavaş açılıyor evet. Ama ne kaldık? Yakup yüzlük müydü? Evet, herhalde Yakup yüzlüktü. Yakut yüzük X iki. Koşun. Durun.
Kara borsaya gidiyoruz. Oo, güzel bir çatışma var da. Ben silahımı alayım arkadaşlar. Koş anam koş. Spiderman gibiyim ya. İnşallah beni yolda öldürmezler. Yakut yüzükten çünkü iki tane buldum. Geldik. Atla. Arkadaşlar bakın tekrardan söylüyorum. Bulamadınız mı? O yüzüğün, o yüzüğün şurasına tıklıyorsunuz. Orada bir parmak işareti var. Onu tıklayın. Sonra oraya geldiğinizde böyle bir lağım karşılayacak. O lağımın içine girin. Şuradan gidin. Bakın. O kilitli yerden değil, buradan gidin. Sonra burada oradan girince kara borsa satıcısı var. seksen mi? seksen dolar ediyormuş. Neyse kara borsa. Evet, yüz dolar da aldık. Hızlıca ben kara borsadan bir tane silah alayım. Ne alalım? Hmm. dört bine bir tek şu var. Alalım mı? Sizce? Bu ne? yirmi bin. Alayım. Ağır C dört. Abo. Karamayın. Karamayını alayım. Karamayını alır mıyım ya? Bilmiyorum. Aa, buranın üst katı varmış. Hadi gelin üst katına bakalım. Hızlıca. Ben üst katına hiç bakmadım. Kaç kat yüksek. Bu kara borsa satıcısı neymiş be? Oha. Nereye çıkıyor abi? Çok hızlı var. Ama bir işe yaramıyor. Atla gidelim. Gidelim hızlıca buradan ha. Dur bir dakika şuraya bakayım. Allah. Kara borsa, kara borsa satan abi geldim. O, maaş on dakika içinde diyor. Aa. Arkadaşlar o zaman hiç beklemeyelim. Yani ne diyeyim. Ama buna dört bin şey verip sonra ölürsek Hangi silah bu bu arada? Oo, bu taramalı alayım. bin T L'de bana olsun diyeceğim ya. Çok kararsızım. Ama sekiz bin biriktirip şuradaki çok güçlü silahı alabilirim. Evet arkadaşlar. O zaman alıyorum. iki yüz. Al. Oha. Nereye oraya? Anam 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 dur anam dur. Kara borsa abim. Görüşürüz. Kaç T L? Bu eşyayı satamazsın diyor. Biraz biraz sonra ben bir daha gelirim abi. Arkadaşlar kurtulduk kara borsacıdan. Nereden çıkıyorduk ya? Aha. Bu ne? Buton, sopa. Tamam. İyi. Biz bununla döveriz birilerini. Tabi ölürse abi. Oh be, gün yüzü gördüm. Evet, şimdi buradan koşa koşa nereye gidelim? Havai fişek bir işe yaramaz ki. Niye alayım yani? Adam mı kazıklayacaksın? Silahçının oralara gidelim, biraz bir kişi, bir, bir kimseler öldürelim. Ama bizim kaykayımız yok hala. Oo! Ne bu? Gelin lan. Ha, gel. Gel hadi. Gel. Yiyor mu? Bu ne be? üç yüz. Evi kiralamayalım. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Ben o sniper'da binanın yukarılarından ateş ederim. Ama bu biraz ağır. Kalkın. Durun. Onunla binanın yukarılarından. Ah, ölemem ben. Arkadaşlar bizim C dörde ihtiyacımız var.
Ölemem. dört bin T L verdim ben ona. Arkadaşlar dolandırıldı. Silahım gitti. Polise şikayet edeceğim. Çıkın gidin abi ya, ben sizi polise şikayet ederim. Arkadaşlar şikayet edeceğim ya. Ben bu oyunu şikayet ederim. Oğlum niye yaptım ben? Ben ona dört bin T L para verdim. Arkadaşlar inanamıyorum. Bilmiyorum, bu video bu kadar olsun. Bay bay.